Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da gösterdiği başarılarıyla herkesin sevgisini kazanan Merve'yi sevenler ve gitmeyi hak etmedi diyenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Survivor'dan elenmesinin ardından çıkan söylentilere göre Acun Ilıcalı'nın Merve ile farklı bir projeyle devam etmek istediği yönünde. Başarılı basketbolcu Merve için Exxen'de yayınlanması düşünülen bir spor programında değerlendirileceği ile ilgili haberler şimdiden Merve sevenlerini mutlu etmeyi başardı. Basketbol kariyeriyle göz dolduran Merve Aydın bir yetmiş dört boyunda. Merve Aydın Instagram'da Merve Aydın doksan dört adıyla yer alıyor ve her geçen gün takipçisi artan Merve Aydın'ın şu an takipçi sayısı altmış iki bin yüz civarı. Basketbol kariyeri başarılarla dolu olan Merve Aydın'ı biz ilerleyen zamanlarda ekranlarda görmek isteriz.